Ekmek Arası Klavye'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Karar ve Five Nights at Freddy's ikiye tekrar hoş geldiniz. altıncı geceye geçiyoruz ve ben bu işten hala mutlu değilim. Bir şekilde buralara kadar geldik. Bu oyun öncekinden çok çok daha zor. Bir bakalım geçebilecek <laughs> miyiz? Ben şu an gerçekten kendimden emin değilim çünkü. Ee, şuna bakabilirim sadece şu anda. Önceki taktiği kullanacağım. Aa, bir de arama var, doğru. Bir dakika.
Uh, hello, hello. Uh, what on earth are you doing there? Uh, didn't you get the memo?
Ne yapıyorsun?
Uh, the place is closed down, at least for a while.
Evet, kapalı demişti. Niye?
Someone used one of the suits. We had a spare in the back, a yellow one.
Yo, sarı bir tane.
Someone used it. Now none of them are acting right. Listen, just finish your shift. It's safer than trying to leave in the middle of the night.
Bir sarı bir biri sarı bir tanesini kullanmış.
Uh, we have one more event scheduled for tomorrow, a birthday. You'll be on day shift. Wear your uniform. Stay close to the animatronics and make sure they don't hurt anyone, okay? Uh, for now, just make it through the night. Uh, when the place eventually opens again, I'll probably take a night shift myself. Okay, good night and good luck.
Kapalı dedi. Kapalı dedi. Kapanmış, kapalı olacağını söylemişti çünkü önceden. Açılır mısın? El feneri açılmıyor. Yes, biliyordum. Bunu kullanarak belki geçebiliriz. Ama biri kıyafetlerden bir tanesini kullanmış. Kim? Kim o bilmiyorum. Biri geldi. Hiçbiri değil bunlardan. Her seferinde her ka- kamerayı kapattığımda çok dikkatli hazır olmam lazım her şey için. Okey. Yes. Git buradan. Git buradan, kimse seni istemiyor. Sarı kıyafet dediği şey Freddy olabilir mi? Altın Freddy. Ha, sıçtım. Sıçtım. Bunun için bu kadar hızlı olacağını düşünmemiştim gerçekten. Gelmesini beklerken bir şey söyleyeyim dedim. <laughs> Ağzına sıçtım. Neyse, bir daha bu taktiği bir deneyelim, sonra değiştirmemiz gerekebilir. Bu programda ürün yerleştirme bulunmaktadır. Of, işimiz zor. Yapma şunu. Evet, ilk sesi duyana kadar burada durabiliriz.
Duyduk. Come on. Foxy. Şimdi çok iyi olmamız lazım. Çok hızlı olmamız lazım bu konuda. Okey. Onu flashladım yeterince. Gideceğini düşünüyorum. Bunu da bir denememiz lazım. Çünkü buraya kadar gelmişiz, artık bir karar verelim ya. Anlayalım ne oluyor. Sesleri de iyi duymam lazım ha. Okey. Her şey için çok hazırlıklı olmam lazım. Kimse yok, okey. Foxy hala gitmedi. Gittiğinden emin olmam lazım. Neden bilmiyorum. Olmam lazım işte. Susar mısın? Beni yargılıyorsun. Ben burada oyun oynuyorum. Sen orada oturmuş koltuğunda şey yapıyorsun. Ben burada birazdan animatronikler tarafından öldürüleceğim. Bir havalandırmaya girdi. Tam Chica için hazır olmam lazım. Okey. Kim havalandırmaya girdi başka ya? Okey. Okey. Git buradan. Git buradan. Okey. Çık. Çık. Git. Gitti. Oh! Aa! Zamanında yaptım bence. Zamanında yaptım bence. Oh. Ho. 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 Aa! Yine yaptım. Yine yaptım ki. Yaptım ki. Bana yapmadığımı söyleyemezsin. Bana yapmadığımı söyleyemezsin. Foxy'ye bakmam lazım. Uf. Uf, çok yakındı. Çok yakındı, çok yakındı, çok yakındı, çok yakındı. Okey. Okey. Güzel gidiyor. Saat iki oldu bile. Okey. üç, dört, beş, altı. Foxy git artık. Okey. Kimse yok. Ah, Mangle da geldi odaya. Mangle da geldi. Mangle da gitti. Güzel. Diğer her yere bakıyorum şu anda. Ayaklarımı o kadar sıkı tutuyorum ki şu anda. Okey. Bonnie de ortadan koridordan girdi. Görmüştüm onu da. Gireceğini biliyordum yani. Mangle gider misin buradan? Senin buradan girmediğini biliyorum. Ya giriyorsan da ben senin sesini duyarım zaten. Ananı sıçayım. Sıçtım. Geçeceğim abi, geçeceğim. Az önce gördüğümüz gibi bu taktik işe yarıyordu bir şekilde. Benim sadece her seferinde asla e, şey yapmamam lazım. Dikkatimi dağıtmamam lazım. Konuşurken veya herhangi bir şey yaparken, başka bir şeyle ilgilenirken veya önceki zaferimden bahsederken e, kaybediyorum. Çünkü unutuyorum. Foxy sıçtır git buradan. Okey. Foxy bizi bir daha uğraştırmayacak. Arada sırada bakmamız gerekiyor sadece ona.
Bu şekilde. Güzel. Olabildiğince düşük fener kullanarak böyle bakalım ki fenerimizden de çok azaltmayalım. Önceden bu taktik işe yarıyordu çünkü. Okey. Havalandırmada daha kimsenin olmuyor, olmamış olması lazım. Bakayım. Okey, kimse yok. Foxy hala gitmedi. Foxy niye hala gitmedi? Oğlum yarım saattir duruyorsun orada. Yapma bana onu. Merhaba, sana da merhaba. Hello. Okey. Kimse yakınımda değil şu anda. Havalandırmalarda kimsenin olmadığını biliyorum. Ama yine de bakmak istiyorum. El fenerimi engellemez or- o buralara bakmak. Okey, birileri geldi şu anda. Kim geldi bilmiyorum. Koridora geldi biri. Foxy geldi yine, güzel. Kimse şu ana kadar hareket etmedi. Çok iyi. Havalandırmaya girdi. Tamam, balon çocuğu girdi. Foxy, senden nefret ediyorum. Okey. Okey. Git. Gitti. Oo. Okey. Okey. Hazır olmam lazım. Okey. Şimdi birazdan gelmeye başlayacak hepsi. Hazırım ben de bunun için şu an. Okey. Birileri havalandırmada giriyorlar. Hazırım. Okey. Okey. Aa! Hadi sene. Oğlum! Ne bekliyorsun oğlum? Her seferinde hazırım. Takmadığım bir anı mı bekliyorsun? Ne yapıyorsun? Yok artık. Yok artık. Onu yapmaya çalıştım ama mouse oraya gitmesine rağmen çalış... Hayır. Okey, güzel. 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 Oo! Oo, gördünüz mü? Aa, ananı... O neydi abi? O neydi lan? O bahsettiği altın kıyafet işte Golden Freddy bu oyunda olduğunu bile bilmiyordum. <laughs> Altıncı geceye mi sakladın kendini gerçekten Freddy? Maske taktığın zaman bir şey yapmanı engelliyor herhalde maske takmak. Çünkü hiçbir şey yapmadı, yok oldu. Ve Foxy tarafından sıçıldım. Foxy'nin geldiğinde biliyordum ben. Foxy'ye bakmadım mı? Flashladım sanki. Yetmiyor mu gerçekten? Bu sefer sıçtım. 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 Bu sefer sıçmamışım. Nasıl sıçmadım hakkında hiç... Aa!
Bu gece savaşmayı seviyor. Ben de o zaman ona karşı savaşırım. Gel lan bakalım buraya. Gel buraya. Gel buraya. Şimdi sıçtım ağzınıza. Şimdi sıçtım ağzınıza. Sen oraya o, o anda gelmemiş olsaydın her şey çok daha güzelleşecekti. Neden biliyor musun? Çünkü ben orada seni bulsam bile, senin farkında olsam bile yine de şu kukla bozuntusuna takılacaktım. Çünkü yetişemeyecektim ona zamanında. Güzel. Saat bir. Kimse yok. Saat bir, kimse yok. Şimdi biri girdi. Okey. Sen hay dedin doksan sekiz kere, bir gelemedin ama. Okey. Okey. Ben seni koridorda bile görmedim. Nasıl başardım bunu bilmiyorum. Hiçbir şekilde. Okey. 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 Foxy'nin buna, bu Foxy'ye yeterli olmalı. Okey. Okey. Güzel. Git buradan. Git buradan. Git buradan. Güzel. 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 Şimdi indirdiğim anda... Yes! Biliyordum. Biliyordum. Alışmaya başladım. Gerçekten alışmaya başladım. Okey. Koridora bakamıyorum şu anda. O yüzden bunu yapabilirim. Yes! Uf, saat kaç? Saat kaç? Saate bile bakmadım odaklanmaktan. Okey. Ortada Foxy yok, o yüzden sakin olabilirim. Okey. Güzel gidiyorum. Saat ikiymiş. Sıçmadım. Sıçmadım. Zamanında taktım. Eminim zamanında taktım. Diğerlerinden çok çok daha hızlıydı bu önceki seferlerden. Güzel. Saat daha iki ve daha yeni şey yapmaya başladım ben. Okey, biri kameramı indirirse hazır olacağım dedim. Yes! Mükemmelim. Uf. Uf. Okey, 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 okey. Hayır abi. Basıyorum ama... No. Ya abi. Geçeceğim, bundan emin, emin olabilirsiniz. Kaç kere denemem gerekse bile geçeceğim. Geçeceğim. Altıncı gecede bırakamam. Altıncı gecede pes edemem gerçekten. Stres faktörü o kadar fazla ki bu oyunda. Bir tane havalandırma sesi duyana kadar havalandırmalara bakmayacağım. Okey, kimse yakında değil şu an. Şu an kimse yakında değil. Ha, biri geldi.
Bir ayak sesleri duydum ama havalandırmaya girdi. Okey. Kim girdi? Chica'ya hazır olmam lazım. Okey. Başladık. Yine başladık geceye. Ee, ee, okey. Biri daha gelecek. Hazır olmam lazım. Hazır olmam lazım. Kimse gelmedi. Okey. Ve biri gelmiş olsaydı bile hiçbir şekilde yapamazdım. Çünkü maskemi indiremedim. Nefret ediyorum şunun olmasından ya. Okey. Biri indirmedi. Okey. Kameramı inşallah biri indirmez. Aa, ben indiririm. Chica. Chica delirdi abi. doksan sekiz kere. Bir yerinde dur Chica ya. Okey. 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 Oo. Ho. Git buradan. Okey, Foxy geri gelmiş. Foxy şimdi geri gidecek. Mangle git. Aa! What? Pes etmeyeceğim. Şimdi şöyle bir olay var. Ben olabildiğince şimdi etkili... Hayır, sen istemiyorum. Ben şimdi ben şimdi olabildiğince etkili bir şekilde e, geçmeye çalışıyorum ya bunu. Sağdaki havalandırmayı kontrol etmesem ne olur? Ve otomatik olarak her seferinde bunu indirsem. Bunu deneyeceğim. Bu taktiği eğer işime yaramazsa değiştireceğim. Okey. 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 İşe yarıyormuş gibi geliyor şu an bu bana. Aa, şunu bakamadım. Of, herkes burada şu anda. Herkes burada. Hmm, hmm. Freddy. Okey. Mangle'da... Oh! Oh! Gördünüz mü? Tamam, tamam, tamam. Şu an şu an dikkatimi dağıtamam. Şu an hiçbir şekilde hiçbir şeyle dikkatimi dağıtamam. Çok iyi gidiyorum. Hayır, hayır, çok iyi gidiyordum. Mouse'u indiremedim. Hayır. Dur. Aa! Ah, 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 ah. İşe yarıyor. Bu taktik işe yarıyor. Bu taktik işe yarıyor. Böyle yapacağım. Bundan sonra böyle yapacağım. Aa, oyuncak Freddy'yi ilk defa görüyorum, biliyor musunuz hareket ettiğini? Bonnie. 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 Hmm.
Gider misin? Gider misin? Git. Gitti. Oh yes! Oh yes! Oh yes! Hadi. Aa! Come on. Come on. Hadi. Hadi. Foxy sıçtır git. Seni sevmiyoruz. Aa! Oluyor lan. Hayatımda hiç bu kadar streslenmemiştim. Hayatımda hiç bu kadar streslenmemiştim. Gider misin ne olur? Gitti. Foxy, Foxy ne olur, Foxy yapma. Hayır, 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 taktım, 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 yes, taktım, taktım. <gasps> Okey, okey, okey. Nasıl oluyor bu? Aa! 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 Foxy lütfen. Foxy lütfen. Foxy lütfen. Foxy. Ah. Gitti bence Foxy. Ah! Chica. Chica uzun zamandır gelmemişti. Chica çok çok teşekkür ediyorum seni. Sana çok teşekkür ediyorum. O kadar teşekkür ederim ki. Ha geliyor. Oyuncak Freddy geliyor. Sonunda geliyor. Ah. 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 Saat dört, benim el fenerim yok. Gider misiniz? Gider misiniz? Gittiler. Ah! Oo! Oo! Bah! Yes! Hadi. Hadi saat beş. Ah! Ah! Foxy ne olur. Görüyorum sizi. Aa! Mangle da geldi. Mangle git. Foxy. Saat beş. Saat beş. Foxy ne olur. Foxy ne olur. Vurdum sana. Vurdum sana. Saldırma. Saldırma. Yes. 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 Gider misin? Gitti. Vallahi gitti. Vallahi gitti. Zamanında gitti. Çok teşekkür ediyorum sana. Balon çocuk, sana çok teşekkür ediyorum. Çok hızlı gittin. Ah!
Gel. Ah. Oyun kapan... Ha, oyun kapanıyor dedim. Ah, restoran kapanıyormuş. Ah, birkaç hafta boyunca kapalı olmasına rağmen yirmi dolar, yirmi <laughs> dolar ne abi? Kapanıyor. Ondan sonra e, yeni animatronikler parçalanacakmış. Ondan sonra ah. Ah. Ah, iki yıldız. Ah. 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 Oyunda Altın Freddy'nin olduğuna dair ilk belirti burada bu arada gerçekten. Birinci oyunda Altın Freddy ile ilgili hiçbir şey yoktu oyunda. Hani Altın Freddy vardı ama e, oyun hiçbir şekilde Altın Freddy'nin orada olduğunu söyleyen, gösteren hiçbir şey yapmıyordu. Şey var mı benim aradığım şey? Golden Freddy. Golden Freddy moduymuş. Ee, Golden Freddy modunu bir adettendir. Adettendir. Herkesi yirmide bir deneyelim. yedinci gecede geçmeye çalışmayacağım. <laughs> Birinci oyunda da çalışmamıştım. Denemiştim sadece. Şimdi de bir deneyelim. Nasılmış bakalım. Belki eski taktik işe yarar. Bakalım nasıl olacak. Foxy'nin ağzına sıçayım ya. Hadi, okey. Artık her indirdiğimde birinin orada olacağını tahmin edebiliyorum. Vallahi birinci oyunda bu kadar ilerlememiştim bu modda. üç saniyede ölmüştüm. Hmm. Aa, herkes havalandırmalarda, fark ettiniz mi? Okey. Mangle da gelmiş. Mangle da gelmiş. Mangle da gitti. Güzel. Mangle'ın gitmiş olması güzel bir şey. Şimdi biri indirecek kameramı. Aa. Nasıl hala devam ediyorum bilmiyorum. <laughs> Okey, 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 okey. Biri kameramı indirecek diye bekliyorum. Kimse indirmiyor. Şaşırtıcı bir şekilde kimse kameramı indirmiyor. Benim onu sarmak için bana zaman tanıyorlar. Biri olmasa bile ben orada hazırım aslında, biliyor musunuz? Oo! Bonnie falan da o muhtemelen. Foxy'yi görmüyorum bile. Ne zamandır Foxy'yi görmüyorum. O kadar herkes orada ki hiçbir şekilde flashlight'ımı açamıyorum. Sadece havalandırma sesleriyle dolu ortam şu anda. İnanamıyorum ya. Hadi biri indirecek. Ah, tamam, kimse indirmedi. Onu hala sarmam için zaman tanıyorlar bana. İnanamıyorum. Okey, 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 okey. Saat iki lan. Bı, bı, bı. Chica git buradan. Foxy ne olur. Hayır, bu değil, bu değil.
Ne? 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 Bana izin verdi lan. Öldüm sanmıştım. Müzik çalmaya başlamadı. İnanamıyorum. Bir daha asla seni, bir daha asla seni görmezden gelmeyeceğim kukla. Lütfen. Aa, aa, ne yaptım ben? Aa! Oh, bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Ben bir şey diyeceğim. Çok ilerledim lan. <laughs> Niye bu kadar ilerledim bilmiyorum. Acaba ben bu oyunda bir tane daha video yapsam mı? Bilmiyorum. Yapmayabilirim. Yapmayabilirim. Emin değilim. Hiç emin değilim. Bunun gibi videolar daha çok almak istiyorsanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmak bedava arkadaşlar. İstediğiniz gibi abone olabilirsiniz ve kanalımı beğenmezseniz sonradan istediğiniz zaman abonelikten çıkabilirsiniz. Sadece size kanalımı denemenizi istiyorum. Bir şans tanımanızı istiyorum. Tamam mı? Bir sonraki Five Nights at Freddy's iki videosunda görüşmek üzere. Belki Five Nights at Freddy's üçte de görüşebiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Klavyenizi yemeye devam edin.